Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflar yeni fıkıh kitabımızın ikinci ünite özetini yapacağız. Konumuz fıkhi hükümler ve delilleri. Konumuz iki ana bölümden oluşuyor değerli arkadaşlar. Birincisi fıkhi hükümler, yani dinin bizden ne istediği, farzlar, haramlar gibi. İkinci olarak da fıkhi hükümlerin delilleri ve yöntemlerinden bahsedeceğiz. Yani bu hükümlerin hangi kaynaklara dayandığı, Kur'an'a mı, sünnete mi, icmaya mı, kıyasa mı şeklinde konumuzu anlatmaya başlayalım. Öncelikle fıkhın temel hükümlerine bir göz atmamız gerekiyor. Önce onları bilmemiz gerekiyor. Hemen başlayalım. Öğreneceğimiz bu üç kavram elbette birbiriyle ilişkili olan, birbiriyle zincirleme bağlantısı olan önemli kavramlardır. Şimdi ehliyet bir insanın haklara sahip olması ve borçlanma yeteneğidir aslında. Ne demektir bu? İşte hukuki haklardan yararlanabilmek için, işte bu hakları kullanabilmek için elverişli olmaktır. Nasıl ki işte bir arabayı sürebilmek için işte belli bir yaşa geliyoruz, ehliyet sınavına giriyorsak ehliyet de dini açıdan önemlidir. İnsanın akli ve bedeni gelişimine göre aşamalı olarak gerçekleşiyor. İşte ehliyet miras hakkına sahip olmak ya da birine borçlanabilmek özgürlüğüdür aslında. Mükellefse dinen sorumlu tutulan kişidir. Yani akıllı olan, ergenlik çağına giren, e, dinin emir ve yasaklarına karşı sorumlu tutulan kişiye mükellef deniyor. Örneğin mesela yedi yaşındaki çocuk namazla mükellef değil, o tutulur mu? Hayır. O tutulduğundan ne alıştırma yapabilir ancak. Ancak ergenlik çağına girdikten sonra mükellef olabiliyor. Hükümse Allah'ın mükelleflerden istediği şeylerin tamamıdır. Yani Allah'ın sorumluluk çağına gelmiş insanların davranışlarına dair işte yapınız ya da yapmayınız şeklindeki helaldir, haramdır şeklindeki emirlerine, yasaklarına nedir? Hüküm denir. Namaz kılın emri mesela bir hükümdür. İçki içmeyin emri bir hükümdür. Bu şekilde aklımıza kalabilir. Şimdi şer'i hükümlerin konuları itibariyle üç ayrıldığını bileceğiz. Birincisi itikadi hükümler, ikincisi ameli hükümler, üçüncüsü de ahlaki hükümlerdir. İtikadi hükümler inanç esasları aslında, iman esaslarıdır. Mesela Allah'a inanmak, meleklere inanmak, işte kitaplara inanmak gibi nedir? İnanç esasları. Kelam ilmi itikadi hükümlerle ilgileniyor İslam e, bilim tarihinde. Ameli hükümlerse mükellefin ibadetler ve muamelatla, yani sosyal ilişkilerle ilgili sorumluluklarını düzenleyen hükümlerdir. İşte bu da işte oruç tutmak gibi, alışveriş yapmak, namaz kılmak gibi. Bununla da fıkıh ilmi, yani şu an işlediğimiz ilim ilgilenmektedir. Son olarak ahlaki hükümler var. Bu da davranışlardır. İnsanların birbirleri ilişkilerini geliştirmeyi ya da nefsin eğitilmesini hedefleyen hükümler ahlaki hükümlerdir. Daha çok ahlak ve tasavvuf ilimleri bu konuyla ilgileniyorlar.
Peki burayı nasıl aklımıza tutabiliriz hocam? Yani bunun hepsini nasıl tutar dersen, şimdi itikat inanç demektir. Tamam mı? İman esasları. Amel ise eylem demektir. Bir iş yapmak demektir. Tamam mı? Ee, mesela oruç tutmak gibi. Ahlaksa davranıştır. Hani ahlaklı ya da ahlaksız diye söyleniyor ya. Bunlar da işte davranışa göre söylenilen hükümlerdir. Peki şer'i hükümlerin kısımlarını bir de şöyle özetleyelim. İtikadi hükümler dini hükümlerin temelidir. Akaid ve kelam ilgileniyor. Ameli hükümler mükellefin ibadetlerle, muamelatla ilgili sorumluluklarıdır. E, bu konuda işte dersimiz yani fıkıh ilgileniyor. Bu ders ilgileniyor. Ahlaki hükümlerde insanların birbirleriyle diğer canlılarla olan ilişkilerinin gelişip nefislerini eğitmesini hedefleyen hükümlerdir ki tasavvuf ve ahlak ilimleri de ahlaki hükümlerle ilgilenmektedirler. Teklifi hükümler yani ef'ali mükellefin asıl dersimizin konusu bu. Şari'in, bak şair değil, şari yani kural koyucu. İslam'da kim kural kor? Allah ve onun peygamberi kural kor. Dolayısıyla Allah'ımızın, peygamberimizin mükelleften bir fiili yapmasını ya da yapmamasını istemesi ya da onu serbest bırakmasına işte teklifi hükümler denmektedir ki yedi kısımda bunları inceleyeceğiz. İşte farz kesinlikle yapılması gereken, vacip yapılması gerekli ama farz kadar kesin olmayan, sünnet peygamberimizin yaptığı, bize tavsiye ettiği, mendup ya da müstehapsa yapılması güzel olan davranışlar, mübahsa işte serbest bırakılanlar, yapabilirsin de yapamayabilirsin de, mekruhsa hoş görülmeyen, haramsa kesinlikle yasaklanan anlamına gelen teklifi hükümleri şimdi sırasıyla yavaş yavaş işlemeye başlayalım. Burada bazı yeni kavramlar var efal mükellefine, bunları bilmemiz lazım. Şimdi icap, e, teklif hükümün kısımlarından icap, şari'in yani Allah'ın ve peygamberimizin bir şeyin yapılmasını kesin bir şekilde talep etmesidir. Bu hüküm vacip ya da farz olarak değerlendiriliyor. Nedib ise yapılması istenen fiile ilişkin talebin kesin olmaması durumu. Buna da mendup ya da sünnet deniyor. İbaha ise şari'in yani Allah ve Resulünün bir fiilin işlenip işlenmemesini mükellefin seçimine bırakması. İşte buna da mübah diyoruz. Mesela yemek yemek, su içmek gibi. Kerahetse terki istenilen fiile ilişkin talebin kesin olmaması. Buna da mekruh diyoruz. Tahrim ise şari'in bir şeyin terkini kesin bir şekilde istemesi. İşte içki içmeyin, faiz yemeyin gibi, buna da haram ismi verilmektedir. Birinci sırada farz var sevgili arkadaşlar. Farzla başlayalım.
Şimdi farz sevgili arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de şüpheye yer bırakmayacak kadar kesin olan, emredilen, inkar ettiğimiz zaman dinden çıktığımız hususlardır. Yani yapılması kesin olan, bağlayıcı delillerle istenen davranışlardır. İnkar eden kafir oluyor. Mesela beş vakit namaz farzdır. Ramazan orucu farzdır. Bunu yapmak zorundayız. Yapmazsak günahı vardır. Ama inkar ettiğimiz zaman dinden çıkmış oluyoruz. Farz ikiye ayrılıyor. Farz-ı ayın herkesin tek tek yapması gerekenlerdir. İşte beş vakit namaz. Ahmet de kılacak, Mehmet de kılacak, annemiz de babamız da biz de. Yani hepimiz ayrı ayrı kılacağız. Kimse kimsenin yerine namaz kılamaz. Kimse kimsenin yerine oruç tutamaz. Bu farz-ı ayındır. Bir de farz-ı kifaye vardır ki bir grup yapınca diğerlerinden sorumluluğun kalkmasıdır. Mesela cenaze namazı. Bütün mahalle gidip de cenaze namazını kılmaz. Belirli bir grup kıldığı zaman diğerlerinden sorumluluk kalkıyor. İşte şahitlik yapmak gibi, cihad etmek gibi, okumak gibi. Yani bunlar nedir? Farz-ı kifayedir. Vacipse Hanefi mezhebinde vardır. Farz kadar kesin olmasa da yapılması şarttır yine Hanefi mezhebine göre. Mesela yatsı namazı farzdır. Ardından kılınan vitir namazı nedir? Vaciptir. Kurban kesmek vaciptir. Bayram namazını kılmak nedir? Vaciptir. Bunları yaptığımız zaman farz kadar kesin olmasa da büyük sevabı vardır. Evet, şimdi de mendup, diğer adıyla sünnet konusuna geçelim. Şimdi Peygamberimizin uygulamalarına sünnet denir. Yapana sevap kazandırır, yapmayana herhangi bir cezası yoktur. Ama Peygamberimiz yaptığı halde biz niye yapmıyoruz diye kınanır o insanlar. Yapılması kesin olmayan ama istenen farz ve vacip dışındaki davranışlardır. Yapılmasına sevap vardır, terk etmesi günah yoktur ama kınanır. Sünnetteki kısmı ayrılıyor. Sünneti müekkede dediğimiz zaman güçlü sünnet demektir. Yani Peygamberimizin çok nadir olarak terk ettiği sünnettir. İşte sabah namazının sünneti gibi, işte dişleri misvaklamak gibi bunları Peygamberimiz çok yapmıştır. Bizim de yaptığımız zaman sevabı olur. Sünneti, sünneti gayri müekkede ise Peygamberimizin bazen yapıp bazen yapmadığı ibadetlerdir. Mesela ikindi ve yatsı namazlarının dört rekatlık sünnetleri gayri müekkededir. İbaha yani mübah, diğer ismiyle caiz ya da helal. Şimdi dinen yap ya da yapma denmeyen, herhangi bir kesin kural olmayan kişinin yani bizlerin seçimine bırakılan alanlara da mübah deniyor. Yani dinimizin her şeyi farz ya da haram değildir. Mübah da vardır. Şimdi ilke şudur. Eşyada asıl olan ibahadır. Yani hakkında yasaklayıcı bir emir yoksa o şey nedir? Helaldir. Örnek mesela hangi renk kıyafet giyeceğim? Siyah mı, mavi mi, pembe mi? Ya da akşam yemeğinde makarna mı yapsam, pilav mı yapsam ya da yürüyüş mü yapsam, koşu mu yapsam? Bunların tamamı bize bırakılmıştır. Oturmak, yürümek, spor yapmak gibi eylemlerimiz mübahtır. Tabii bunları İslam'a uygun yaparsak, Allah'ın rızası doğrultusunda yaparsak bunların da sevabı kişiye gelmektedir.
Mekruhsa şimdi hoş görülmeyen, işte yapılmaması istenen davranışlara mekruh denmektedir. Bağlayıcı olmayan fiillerdir. Şimdi iki grupta inceleyeceğiz. Bunda tahrimen mekruh, bir de tenzihen mekruh. Tahrimen mekruh demek harama yakın mekruh demektir. Yani yasaklanması güçlü delillere dayanıyor. Mesela cuma namazı vaktinde alışveriş yapmak nedir? Tahrimen mekruhtur. Başkasının pazarlığı üzerine pazarlık yapmak yine tahrimen mekruhtur. Burada şari'in zanni delille kesin olarak terkini istediği eylemlerdir. Harama yakındır bu. Tenzihen mekruhsa helale yakın olandır. Daha hafif, yani nezakete uymayan davranışlardır. Mesela soğan yiyor adam, sarımsak yiyor, sigara içiyor, camiye gidiyor. İşte başkalarının kokusuyla rahatsız ediyor. Terk ettiğimiz zaman kesin ve bağlayıcı olmayan şekilde istenen eylemlerdir bu. Bu şekilde terk edersek bunları bu mekruhtan kurtulmuş oluyoruz. Ancak bu şekilde yaptığımız zaman olumsuz bir davranışta bulunuyoruz. Haramsa farzın tam zıttıdır. Yani Allah'ın kesin delillerle emrettiği hükümlere farz demiştik ya. Haram da Allah'ın kesin delillerle yasakladığı eylemlerdir. Şimdi haramdan kaçınan elbette sevap kazanmaktadır. Mazeretsiz işleyen tabii ki günaha giriyor. Mesela beş vakit namaz nedir? Farzdır. Yapmadığımız zaman işte günaha girmiş oluyoruz. Haramı da inkar eden yine dinden çıkıyor. Mesela içki içiyor adam, günah kazanıyor ama içki dinde haram değildir dediğiniz zaman dinden çıkmış oluyorsunuz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler içki, kumar, dikili taşlar, faloklar, şeytan işi iğrenç şeylerden ibarettir. Bunlardan kaçının ki kurtuluş eresiniz. Yani Allah şari bunu kesin emretmiştir. Haramı da yine iki grupta ayırıyoruz. Haram li aynihi, yani özünde haram olan, kendisi bizatihi kötü olduğu için yasak olan, işte içki içmek, zina yapmak, domuz eti yemek, yalan söylemek gibi. Haram li gayrihi ise dolaylı haramdır. Aslında helal olan bir işin yanlış zaman veya yanlış yöntemle yapılması. Nedir? İşte bayram gününde oruç tutmak. Oruç ibadettir ama bayram ziyafet günü olduğu için o gün yasaktır. O gün tutmamak gerekiyor. Şimdi de ara kavramlar var. Azimet ve ruhsat gibi. Onlar işleyelim. Şimdi azimet ana kural demektir. Ruhsatsa istisna, kolaylık demektir. Şimdi azimet de normal şartlarda herkesin uyması gereken kurallar var. İşte nedir? Ramazan orucunu tutmak, işte zekat vermek, namaz kılmak. Bu nedir? Azimettir, kuraldır. Ruhsatsa bir zorluk varsa, işte bir hastalık varsa ya da bir yolculuk varsa burada dinimiz bize bir kolaylık tanıyor. Ancak bu kolaylık geçici bir kolaylıktır. Diyelim yolculukta olan ya da hasta olan kişinin orucunu ertelemesi, başka zaman tutması. Yani oruçtan muaf olmuyoruz. Onu muhakkak tutmamız gerekiyor. İşte böyle bir dinimizin kolaylığı vardır. Buna ruhsat deniyor.
Peki bu saydığımız yedi hususun, yani fıkhi hükümlerin, edille-i şer'iyenin kaynakları nelerdir dersek, delilleri nelerdir dersek, bunu da iki grupta ayıracağız. Asli deliller, bir de fer'i deliller. Asli delil, KURANI Kerim gibi, işte sünnet gibi, peygamberimizin sünneti gibi hükümlerin çıkarıldığı asıl kaynaklardır. Zaten dinimizin temel kaynağı, ana kaynağı kitap ve sünnettir. Kur'an ve sünnettir. Fer'i deliller ise türetilmiş delillerdir. Diğer delillerdir. Neyden? Asli delillerden. Yani hüküm elde etmek için kullanılan diğer delillerdir. İcma gibi, kıyas gibi, sahabi kavli gibi, örf gibi. Bunlarla da işte ne yaparız? Amel ederiz. En temel kaynaklar sevgili arkadaşlar KURANI Kerim ve hadislerdir. Bunu unutmuyoruz. Birincisi KURANI Kerim. Biz buna kitap deriz. Kitabullah, Allah'ın kitabı, son indirilen kitaptır. Bütün delillerin aslı, bütün hükümlerin ana kaynağı Allah'ın emirleridir elbette. Kaynakları hiyerarşisinin en başındadır. KURANI Kerim'in sübutu, yani bize ulaşması katidir. Onda herhangi bir şüphe yoktur. Peygamberimize yirmi üç yılda indirilmiştir ve bozulmadan günümüze kadar gelmiştir. Kıyamete kadar da bu şekilde devam edecektir. Allah şöyle buyuruyor. Allah'ın sana gösterdiği şekilde insanlar arasında hükmedesin diye sana kitabı hak ile indirdik. KURANI Kerim'in hüküm açıklama biçimi iki şekilde inceleniyor. Birincisi icmali, ikincisi tafsili. Şimdi icmali demek genel demektir. Tafsili demek tafsilat, yani ayrıntılı demektir. Şimdi icmali de detayı verilmeden emredilen ibadetler. İşte namaz kılın, işte oruç tutun, zekat verin. Bunlar emrediliyor. Ancak ayrıntısı nasıl yapılacağı, ne zaman yapılacağı belirtilmiyor. Detaylar yazmıyor. Peki bunu nereden öğreneceğiz? İşte ikinci kaynak sünnetten, Peygamberimizin hadislerinden. Tafsili iman ise ayrıntılı, yani çok önemli konular detaylı bir şekilde anlatılır. Mesela miras paylaşımıdır, evlenilmesi yasak olan kişilerdir. KURANI Kerim'de bunlar ayrıntılı olarak anlatılmaktadır. Böylece kitabımızın özetini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Şimdi KURANI Kerim kendi iç bütünlüğünde ele alınıp parçacı yaklaşımlardan uzak durmak gerekiyor. Ayetlerin nüzul sıralamasını bilmek gerekiyor. Ayetlerin nüzul sebebini, yani niçin indirildiğini bilip ayetlerin açıklamasını yalnızca bu sebeplerle sınırlamamak gerekiyor. Ayetlerimizi yine sahih sünnette bağlantısını tespit etmemiz gerekiyor. Ayetlerin geldiği ortam ve şartları da doğru analiz ettiğimiz zaman işte KURANI Kerim hükümlerini anlamakta kolaylık sağlamış oluyoruz.
Asli delillerden ikincisi sünnettir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sözleri, uygulamaları nedir? Kur'an-ı Kerim'in hayata geçirilmesidir. Kur'an-ı Kerim'e göre Peygamberimizin dört tane e, önemli görevi vardır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor ki Allah Resulü'nde sizin için en güzel örnek vardır. Üsve-i Hasene. O yüzden Müslümanlar kendisine Hazreti Muhammed'e örnek alırlar. Peygamberimiz de bir hadisinde ümmetim asla yanlışta ve sapkınlıkta birleşmez diyerek aslında icmanın delilini bize sunmaktadır. Nedir Peygamberimizin dört görevi? Birincisi teyit, yani onaylama, pekiştirmedir. Kur'an-ı Kerim'deki hükmü tekrar etmektir. Mesela Kur'an faizi yasaklıyor, haram diyor. Peygamberimiz hadiste de faiz yiyene lanet olsun diyerek bunu pekiştiriyor. İkincisi tebyin, yani açıklamadır. Kur'an'daki kapalı emirleri Peygamberimiz açıklıyor. Onlar mücmel olanları açıklıyor. Mesela namazın nasıl kılınacağını, orucun nasıl tutulacağını bize öğretiyor, bizzat kendisi de yapıyor. Üçüncüsü teşridir, yani hüküm koymadır. Kur'an-ı Kerim'de geçmeyen bir konuda Peygamberimiz hüküm kor. Mesela ninenin, ninelerimiz var ya, babaanne, anneannenin mirastan pay alması ya da evcil eşek etinin yasaklanmasını Peygamberimiz hüküm olarak koymuştur. Pardon, takyidi geçtik, tahsis, sınırlandırmayı. O da şu, genel bir hükmü özelleştirmesidir Peygamberimizin. Mesela Kur'an'da ölü hayvan eti haramdır yazar. Sünnette Peygamberimiz de deniz hayvanları hariç diyerek buraya bir istisna getirir. Yani dinimizi bize öğretmektedir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman teyit nedir? E, faiz Kur'an'da yasaklanıyor. Peygamberimiz de bunu teyit ediyor. Tebyin, işte namaz, zekat, oruç belirtiliyor. Peygamberimiz bize bunu açıklıyor. Takyit, tahsis sınırlandırmadır. İşte haram olanlar belirleniyor. Onlara bazı istisnalar getiriyor. Teşride hüküm koymak, işte ninenin mirastan pay alması gibi. Şimdi de feri delillerden icma, sahabi kavli ve örfe değinelim. İcma, İslam alimlerinin bir konuda görüş birliğine varmasıdır. Biliyorsunuz şu anda Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı var, Din İşleri Yüksek Kurulu var, onların alimleri var. Onlar Kur'an'a göre, sünnete göre ne yapıyorlar? Fetva veriyorlar. İşte Kur'an-ı Kerim'in mesela kitap haline getirilmesi konusunda sahabe bir araya toplanmışlar ve Hazreti Ebubekir döneminde mushaf haline getirilmiştir. İşte bu onların icmasıdır, ortak kararıdır. Sahabi kavli ise peygamberimizi gören sahabelerin görüşleridir aslında. Mesela e, peygamberimizin içtihatlarını, görüşlerini en iyi onlar görmüşlerdir. Onlar ne yaptı? Tanıklık etti. Vahye tanıklık ettiler. Peygamberimizin yöntemini gördüler. Ona çok özel önem verdiler. Örf ise toplumsal adettir. Her milletin, her ülkenin kendine ait örfleri vardır, gelenekleri vardır. Dine aykırı olmadığı sürece örf de kullanılıyor. Mesela beyaz eşyanın eve teslim edilmesi masrafının satıcıya ait olması nedir? Bir örftür. Yani bunun Kur'an'da ya da sünnette bir bağlantısı yoktur.
Kıyas ise yöntemlerden hakkında açık hüküm bulunmayan bir meselenin hükmünü aralarındaki ortak özelliğe dayanarak hükmü belirtilen bir meseleye göre belirtmektir. Yani kıyaslamaktır. Hani falancanın çocuğu senden daha çalışkandır diye kıyas yapıyorlar ya yanlış olduğu halde. Dinimizde de hakkında hüküm olmayan yeni bir olayı ortak bir özellik sebebiyle hakkında hüküm olan eski bir olaya benzetmeye denmektedir. O halde kıyas dediğimiz zaman benzerlik kurma, yani hakkında hüküm olmayan yeni bir olayı ortak bir özellikten dolayı, illetten dolayı hüküm olan eski bir olaya benzetmektir. Mesela eski olay nedir? Kur'an'da şarap yasaktır. Sebebi nedir? Sarhoş etmesidir içeni. Yeni olay nedir? Uyuşturucu haplar mesela. Kur'an'da adı geçmez. Peki kıyasladığımız zaman ne diyebiliriz burada? Ee, uyuşturucu sarhoş edip aklı giderdiği için ortak özellikleri var diyeceğiz. Şarap gibi, o zaman o da nedir? Haramdır. Tamam mı? Bu şekilde bir ortak hüküm çıkarabiliyoruz. Buna kıyas diyoruz. Bir diğeri istihsandır. Belki yeni duyuyorsunuz bu kavramı ama kolay bir kavram. İnce görüş demektir aslında. Kolaylık demektir istihsan. Tamam mı? Mesela genel kuralın katı uygulanması zorluk çıkaracağından dolayı işte daha özel, daha kolay bir hüküm tercih edersek buna istihsan diyoruz. Örnek diyelim normalde olmayan bir mal satılamıyor değil mi? Mesela meyve ağaçta yokken satılamıyor. Ancak çiftçinin diyelim paraya ihtiyacı varsa selem akdi denir buna. Yani parası peşin, malı sonra teslim gibi. İstihsan yoluyla bu caiz görülebiliyor. Yani burada bir kolaylık vardır, dinimizin bir kolaylığı. Mesalihi mürselle. Hiç duydun mu? Mürsel diye bir isim duymuşsunuz da mesalihi mürsele de aslında kamu yararı demektir. Toplumun faydasını gözeterek aslında hüküm çıkartmak demektir. Burada nedir? İşte e, mekas, me, e, mesalihi mürsele'deki amaç hakkında herhangi bir ayet ya da hadis ya da icma kıyas yoksa İslam dininin ruhuna uygun olarak faydalı şeylere göre hüküm vermek diyeceğiz. Mekasidu şeria ise dinin gayeleri. Yani tüm hükümler beş temel amacı korumaya yöneliktir dinimizde aslında. Nedir o? Din, can, akıl, nesil ve mal. Bunların korunması zorunludur. Kur'an'ın çoğaltılması, işte trafik kurallarının konulması, tapu kayıt sistemi, bunlar nedir? Kur'an'da geçmez ama toplum düzeni, maslahat için bunlar gereklidir, yapılması zorunlu. Hazreti Osman işte Kur'an'ın okunuşundaki ihtilafı gidermek için Mushaf'ı çoğaltması da günümüzdeki tapu dairesi gibi Mekasidü Şeria örnek olarak yukarıdaki mesele mürseleyi ortaya koyuyor.
Bir de seddi zerai vardır. Bu da set koymaktan aklınıza gelsin. Yani ne demektir? Kötülüğe giden yolu kapatmak demektir. Bir şey haramsa ona götüren yolda nedir? Yasaklanması lazım. İşte içki içmek haramdır. O zaman içki üretmek, satmak, reklamını yapmak da yasaklanmalıdır ki insanlar harama ulaşamasınlar. O yüzden bunlara tedbir almaları gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi konumuzla ilgili sizlere beş tane kısa kısa soru hazırladık. Onların cevaplarını verelim. Daha sonra bu dersimizin ikinci sınav sorularını yayınlayacağız. Ef'ali mükellefin, teklifi hükümler nedir diye bu şekilde belki direkt soru gelmez. Onlardan birisi ya da birkaç ayrıntılı sorulabilir. Burada bilmemiz gereken mükelleflerin fiilleriyle ilgili olan şari'in yani Allah ve Resulünün taleplerini ifade eden hükümlerdir. Farz, vacip, sünnet, mendup, mübah, mekruh, haram gibi yedi tane sayacaksınız. Farz-ı ayın ve farz-ı kifaye arasındaki fark mesela sorulabilir. Burada farz-ı ayın dediğimiz zaman herkesin, her mükellefin, her Müslümanın bizzat yerine getirmesi gerekenlerdir. Beş vakit namaz gibi, oruç gibi diyeceğiz. Farz-ı kifaye ise toplumsal bir sorumluluktur diyeceğiz. Müslümanlardan bir grup yerine getirince diğerlerinin üzerinden sorumluluk kalkmasıdır. İşte cenaze var diyelim. Bir grup kılarsa diğerlerinden bu sorumluluk kalkıyor. Fıkhımızın asli delilleri yani edille erbaanın ilk ikisi nelerdir diye mesela bu şekilde bir soru geldiği zaman da şöyle diyebilirsiniz. Temel kaynak, ilk iki kaynak Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kitabı ve Peygamberimizin sünneti, Kur'an-ı Kerim'i açıklayan hadisleridir yazabilirsiniz. Üçüncü olarak kıyas yöntemini bir örnekle açıklayınız şeklinde bir soru geldiği zaman buna benzer. Kur'an-ı Kerim'de haram kılınan içkinin haram kılınma sebebi sarhoş ediciliktir. İşte hamır, illet. Bu ortak illete sahip olan hükmü naslarda belirtilmemiş, yani Kur'an'da ve sünnette belirtilmemiş uyuşturucu gibi diğer sarhoş edici maddelerde nedir? Kıyas yoluyla haram kabul edilir diye yazabilirsiniz. Son sorumuzda mekasıd-ı şerianın yani İslam'ın gayeleri, gayesinin beş temel amacı nedir? Yani İslam dini neyi korumak istiyordu? Beş tanesi din, can, akıl, nesil ve malın korunmasıdır. Bunlar herkes tarafından saygı duyulması gereken her kişinin kendi onuru, şerefidir şeklinde cevaplandırabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bu şekilde tüm derslerimizin konu anlatımlarını, özetlerini dinleyebilirsiniz. Sizler de videolarınızı beğenerek, kanalımıza abone olarak, kanalımızı tüm İmam Hatiplere duyurarak onların da abone olmalarını, bu bilgilere ulaşmalarına vesile olabilirsiniz diyoruz. Birlikte kazanalım diyor. Hepinize tüm sınavlarınızda başarılar diliyoruz.